İslam Anlayışı Testi. Peki, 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 peki. İslam Anlayışı Testi. Bakalım. Ulan Sünni çıkıyormuşum ya. Ya bir kere tasavvufa karşıyım diye beni selefi olarak konumlandıracak bu. Ekran geldi mi? Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Bir kadının peçe giyip giymek istemediği kocasının, babasının, ailesinin ya da topluluğun kararı değil, sadece onun kararı olmalıdır. Sonuna kadar katılıyorum. Sufi tasavvuf, işte bak bu soruda beni selefi olarak konumlandıracak. Sufi tasavvufu İslam'ın bozulmasıdır ve Müslüman yönetimi altında bo- Aa, uygulanmamalı veya buna izin verilmemelidir. Katıl- sonuna kadar katılmıyorum. Yapmalı. Kafir kafirliğini, müşrik müşrikliğini yapmalı. Müslüman bir toplumda kafir göğsünü gere gere kafir bir şekilde yaşayabilir. Başkasına zulmetmediği sürece. Ay geri mi dedim dur. Niye sonraki burada da geri burada lan? Eğer bir gayrimüslim emeli iyi olursa Müslüman kadar ameli iyi olursa Müslüman kadar ahlaklı olabilir. Sonuna kadar katılıyorum. İslami ceza biçimi olarak kırbaçlanmak ve yağmalamak Hazreti Muhammed'in modern çağda hatta Müslüman yönetimde bile yaşamadığı ve yapılmaması gereken bir ceza olarak görülmelidir. Yağmalamak yoktur, kırbaç cezası vardır zinaya. Müslümanlar müzik dinlemeyi tercih etmemeli ve İslami kurallara göre müziğe izin vermemelidir. Ya siktir git. İnsanlar şiddetten ve bedensel zarardan korkmadan İslam da dahil olmak üzere tüm dinlerle alay edebilmeli, eleştirebilmeli ve bu dinlerde dalga geçebilmelidir. Sonuna kadar katılıyorum. Kalp kırabilir ama hiçbir zorbalığa, cezaya maruz kalmamalılar. Genel bir kural olarak kadınlar devlet başkanları olmamalıdır. Ben buna katılıyorum ama dini sebeplerden katılmıyorum. Şey katılmıyor değilim. Daha başka sebeplerden katılmıyorum. Ama dinen kadınların devlet başkanı olmasında hiçbir sakınca yoktur. Ama normal şartlar altında sonuna kadar katılıyorum derdim. Çünkü aynatçıyız moruk. <laughs> Aynatçıyız ama İslam ağır basar. Kocaların itaatsizlik veya isyan, isyankarlıktan korkmaları durumunda eşlerini dövmeleri kabul edilebilir. Katılmıyorum. Orada darp etmek değil, evleri ayırın, boşanın diyor. Günde beş vakit namaz kılmak tüm Müslümanlar için önemlidir. Bu nedenle iş yerleri ve okullar bu ihtiyacı karşılamaya çalışmalıdır. Yani bunu Müslümanlar kendileri yapmalı ama izin vermeliler. İş yerinin bir mescit açmak gibi görevi yok. Açmayabilir. Özel iş yeri ise, özel okulsa.
İşinize gelirse böyle diyebilirler. Ama öğrenciler talepte bulunursa kabul edebilirler. Onlara kalmış. İslam'ın zamanla evrim geçirebilmesi için Hazreti Muhammed zamanında İslam pratiğin bir parçası olmayan dinlere uygulama getirilmesi gerekli olabilir. Ne demek lan bu uygulama getirilmesi? Bu İslam'ın zamanla evrim geçirilmesi için değil, İslam'ın hakikat olabilme, hakikatini koruması için. Sonraki ama ortada. Gayrimüslimler Kur'an'a dokunmamalı ya da bir Müslümanın izni olmadan Kur'an'ı yüksek sesle okumamalıdır. Bu nedir biliyor musunuz? Yahudi inancıdır. Talmud'da der ki, Tevrat bizim mirasımızdır. Bir goyim, Yahudi olmayan Tevrat okursa öldürülmelidir. Kesinlikle katılmıyorum. Tabii ki de gayrimüslim Kur'an'a dokunmadan, okumadan nasıl Müslüman olacak? Müslümanın izni olmadan Kur'an'ı yüksek sesle okumamalıdır. Yok ya. Müslüman kim ki buna izin veriyor? Diğer Müslümanların yanlış ya da eksik İslami uygulamaları düzelt, düzeltmek her Müslümanın şeriata bağlılık görevidir. Evet ama zorla değil, tebliğ yoluyla. Her bir Müslümanın uzun vadeli siyasi hedefi hilafeti kurmak ve diğer rejim türlerini devirmek için çaba göstermek olmalıdır. Hayır. Hilafet diye bir şey yoktur. Dört halife kendine hadislere göre bile Müslümanların emri demiştir, yöneticisi demiştir, halife dememiştir. Halifelik bir Emevi icadıdır. Peygamberin halifesi olur mu hiç? Bitti din çünkü peygamberle tamamlandı. Ve diğer rejim türlerini devirmek için çaba göstermek gerekebilir zalim bir rejime karşı, evet. Ama şeriat dışında hiçbir rejimi kabul etmiyorum dersen hayır, sıçarsın. Duruma göre, zamana göre farklı şekiller, şeyler düzenlenebilir. Örneğin liberalizm global çapta işe yarayabilir ama ıssız adada yaşasaydık işe yaramazdı. Kur'an bu durumsallığa izin verir. Bir kadının çeyizini geri vermek zorunda kalmadan, evet verdiklerini geri al- alamıyorsun boşanınca. Ve kocasının veya İslam Alimleri Konseyi'nin iznini bekleme mecburiyetinde olmadan laik yasaya uygun olarak kocasını boşama hakkına sahip olması gerekir. Laik yasaya gerek yok. İslam'da da kadın kocasını boşayabiliyor. Hint, yine hadislere ve tarihi kaynaklara göre Hint, kocası Ebu Süfyan'ı boş ol, boş ol, boş ol deyip boşuyor. Tabii bunun için güçlü bir kadın olmak lazım. Sivillere yönelik kasıtlı amaçlanan saldırılar hiçbir zaman İslam adına haklı çıkarılamaz. Yani şuralarda katılıyorum. Eşcinsellik kabul edilebilirdir ve Müslüman hegemonyasında bile tolere edilmelidir. Karışık olduğum konulardan birisi. İslam'da eşcinselliğin cezası var. Tam kararımın olmadığı bir konu ama biraz olumsuz kullanacağım. on altı yaşından küçük kadınlarla evliliğe ve on altı yaşından küçük kadınlarla evlilik sözleşmesi yapmaya modern çağda İslam ülkelerinde bile izin verilmemelidir. Vallahi kimisi on beş yaşında dolgunlaşıyor. Bunu konuşmuştuk ama riskli konular, kesit alırlar, bana pedofili derler. Ama buna kısmen katılıyorum. Yani kimisi yirmi beş yaşında deniyor olup kimisi on beşinde olgunlaşabiliyor.
Bir kad- yani on sekiz yaş sadece bizim kullandığımız bir şey. Halbuki cinsel ilişki veya evlilik sınırı Avrupa ülkelerinde düşük olabiliyor her ülkeye göre. Amerika'nın farklı eyaletlerinde on altı, on beş, on dörde bile izin verilebiliyor. Bir kadının yasal ifadesi bir erkeğinle, erkeğinkiyle aynı değere sahip olmalı ve bir erkek kadar ağır olmalıdır. Sonuna kadar katılıyorum ama istiyorlar ki kadının yasal ifadesi şey olsun, erkeğinden daha fazla olsun. Bir Müslüman hadisleri tamamen reddedebilmeli ve eğer arzu ederse inancını sadece Kur'an'a dayandırmalıdır. Yani şu en sağ, en sağ, sağın sağında. Bugün ve geçmişte Müslümanların dışarı siyasi, askeri cihat teşebbüsünden vazgeçmelerine yalnızca içsel ahlak manevi varyantına odaklanması izin verilmelidir. Kesinlikle katılıyorum. E, cihat da bu değildir. Fetih değildir cihat. Müslümanlar arzu ettikleri takdirde sonuçlarından korkmadan İslam'dan ayrılma hakkına sahip olmalıdır. Hiçbir cezası yoktur. Sadece Allah ile arasındaki şeydir. Allah Müslüman olup dinden çıkanlara kötü gözle bakmaz. Fakat böyle adamın örneği vardır. Bir adam var, onlar vardı ki bir topluluk. İmana geldiler, sonra küfre saptılar, sonra tekrar imana geldiler, sonra tekrar küfre saptılar. Allah böylelerine hiçbir yol yordam göstermeyecektir gibi meali aşağı yukarı bu olan bir ayet vardır. Bak, dine girip çıkma özgürlüğü var demek. Ama Allah ile aralarındaki bir mesele. Allah onun hak ettiği cezayı verecektir o da. Gayrimüslimi öldürmek bir Müslümanı öldürmekten daha az kötüdür. Biz Talmud Yahudisi miyiz? Bir kadın kocasının seks isteğini reddetme hakkına sahip olmalıdır. E yani evet, istemiyorsa ne yapalım yani. İnsanlar hem erkeklere hem de kadınlara açık olan kamu etkinliklerinde cinsiyetlere göre ayrı oturmalıdır. Ay dur, dur geri. Sonuna kadar katılmıyorum. Müslümanlar, inanmayanlar, kafirler ve hataya düşenler, günahkarlar arasında herhangi bir ahlaki ayrım yapmamalıdır. Katılıyorum. Budizm veya Hinduizm gibi İslami olmayan dinlerin de dahil olduğu bütün dinlere Müslüman yönetimi altında izin verilmeli ve hoş görülmelidir. Kafir kafirliğini yapabilmeli. Hadiste peygamberin bir idam şekli olarak rejim edilmeye izin verdiğini yazıldığı için bu uygulamayı insanoğlu değiştiremez. Hadisten ziyade keçi yedi bu rejim ayetini diyorlar. Aslında Kur'an'da rejim ayeti varmış. Keçi yemiş, o sayfayı ekleyememişler. E, o sayfayı yediyse sen yaz yeniden madem biliyorsun ayeti. Sonraki. Rejim nedir ya? Her bir Müslüman bireyin alkol içmeyi veya domuz eti yemeyi istemesi sadece kendisiyle Allah arasındaki bir meseledir. Kesinlikle öyle. Yani bunların çok obvious cevapları var. Müslüman yönetimine geçen İslami olmayan ve veya önceki dinlere ait Budist heykelleri, Roma tapınakları, eserleri yok edilmeleri gerekir.
Duruma göre değişir bu. Bir düşmanlık varsa duruma göre değişir bu. İbrahim putları yıkıyor mesela. Duruma göre değişir. Ortadayım. Bir Müslüman için insan yapımı bir yasa Kur'an ve şeriat hükümleri kadar değerli olamaz. Doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer bir kadın talibiyle evlenmek istemezse bu karar babasının, ailesinin ya da topluluğun değil sadece. Tamam, aynı soruları soruyorsun işte. Hristiyanlar ve Yahudiler Müslüman bir ülkede yaşamak isterlerse onlar için Kur'an ve hadisler tarafından belirlenen özel dini cizye vergisini ödemeye istekli olmalıdırlar. Bu her Hristiyan için de kafa tutan, zalim, savaş kaybeden Hristiyanlar içindir. Çarmıha gerilme Müslüman arasında fitne tohumu serpen ve İslam'ı maksatlıca çarpıtanlar için uygun bir cezadır. Katılmıyorum. Çarmıha gerilme. İsa'nın öldürülme şeklini başkasına yapacaksın değil mi? Yani İsa değil o, İsa zannedilen bir kişi ama yani zalimlerin cezasını sen uygulayacaksın. Olur mu? Bismillahirrahmanirrahim. Bir kadının sadece bir kocaya sahip olmasına izin verilmelidir. Ancak bir erkeğin dört eşe kadar sahip olmasına izin verilmelidir. Evet. Dört eşe kadar da değil. Orada ikişer, üçer, dörder nokta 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 evlenin diyor aslında. Ama tavsiye ettiği tek eşlilik. Çünkü adaleti sağlayamazsınız, birini daha çok seversiniz diyor. İzin var ama tavsiye tek eşliliğe. Müslümanlar karşı cinsiyetten insanlarla el sıkışmayı reddetmelidir. Geçiniz. İslam'ı ayetlerini apaçık veya edebi anlamda metaforik veya içsel olarak değiştiren alemler, alimler İslam'ın özünü bozmalı, bozmaktadır. Kesinlikle katılıyorum. Ilımlı Müslüman yüzde yetmiş yedi, İslamcılık yüzde yirmi üç. Asrının simetriği çıktım moruk. Kavramların açıklaması, diğer bir deyişle liberal İslam, ilerlemeci İslam, reformcu İslam. Liberalist tabii. Liberal İslam çıktım gayet doğal ve normal. Evet, ben de iki tane parametre beklemiyordum. Zannediyordum ki reformcu, sufi, tasavvufçu bunlar olacak. Bir pasta grafik bekliyordum açıkçası seçimler gibi. Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Eğer cevaplarımla bir nebze olsun bir şeyler katabildiysem bazılarınıza.